Ablanla tanışmak, onunla konuşmak istiyorum Lale.
Önce ben konuşup açılayım ona.
Peki ne zaman?
Hemen, hemen bu gece.
Ya bir engel çıkartırsa?
Çıkartmaz. İlk ve son sevgime hürmet edecektir ablam.
Abla! Hay Allah, korkuttun beni kız!
Misafirimiz mi var?
Evet, sensin o. Bu gece diplomanı kutlayacağız. Bak, şarap da aldım ikimize. Sonra sevdiğim piyazdan da yaptım, yumurtalı. Ekmekleri de kızartırım istersen. Bu gece bizim gecemiz Lale.
Abla, sen... Ablacığım, canım benim.
Beni de ağlatacaksın şimdi. Oysa en mutlu gecemiz bu. Hep gülmeni istiyorum. Hadi otur yerine.
Abla, sana bir şey söylemek istiyorum.
Önce iç, sonra konuşuruz. Şerefine.
Sıhhatine ablacığım. Ne oldu? Abla! Abla! Ablacığım! Murat! Ablam ölüyor Murat!
Şimdi çok iyiyim doktor.
Bir bardak su getirir misin? Saklayacak değilim. Durumunuz tehlikeli. Şimdiye kadar neden bir doktora görünmediniz?
Yalvarırım doktor. Kardeşim duymasın. Bu gece en mutlu gecesiydi onun.
İyi ama...
Yalvarırım. Söz verin, o anlamasın hiçbir şeyi.
Gördün mü Lale, hiçbir şeyim yokmuş.
Gene de hastanede doktor arkadaşlarımın görmesini istiyorum. Çünkü benim ihtisasım değil.
Teşhisiniz doğru Murat Bey, kanser. Maalesef ciğerlerini tahrip etmiş. Durumu ümitsiz. Ancak iki üç aylık ömrü var hastanın.
Günaydın Nazlı hasta. <laughs> Boşuna korkuttun bizi. İki gündür ateşin normal. Taburcu olmaya hazırlan bakalım.
İyi bir aktör değilsiniz. Ben ölüme mahkum olduğumu biliyorum. Sizden bir ricam var. Ne olur Lale durumumu bilmesin.
Şu anda Lale'yi değil, kendini düşünmen lazım.
Lale benim için kutsal bir emanettir. Hayatımı ona adadım. Şu andaki korkum ölümden değil, Lale'nin durumumu öğrenip üzülmesinden. Söz verin doktor, duymayacak değil mi?
Sen bir meleksin.
Murat Bey, sizi ameliyathanede bekliyoruz.
Senin kadar cesur olmak isterdim.
Ablamın hastalığı çok üzüyor beni.
Üzüntün boşuna, ablan iyileşecek Lale.
Hayatını benim için harcadı. Yemedi yedirdi, giymedi giydirdi. Ona bir ömür borçluyum ben. Bir şey olursa yaşayamam, imkansız yaşayamam Murat.
Bana inan Lale, ablan yaşayacak.